Bizi izleyen e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verecek insanlar ya da partiye mensup kişiler. Madem baskı vardı, Sayın Ayaydın nasıl yazabildi köşesinde?
Şimdi tabii tabii.
Bunu duyuyorum şu an.
Şimdi hiç kimse diyemez ki bugün Türkiye'de özgür bir medya vardır. Türkiye'de maalesef özgür olmak isteyip de özgür olamayan bir medya vardır. Dün Şişli Belediyesi'nin organize ettiği, basın konseyiyle birlikte organize ettiği Maçka Parkı'nda Hyde Park örneği gibi gazeteciler için ve halk için serbest kürsü yapıldı orada dün. Onun açılışına katıldım. Bütün gazeteci büyüklerimiz vardı. Yıllarını gazeteci olarak geçiren birçok gazeteci abilerimiz vardı, arkadaşlarımız vardı. Hepsinin söyledikleri şuydu ve konuşmalarda şu dile getirildi. Bugün Türkiye'de medya özgür değildir, medya bağımsız değildir. Medya üzerinde iktidarın baskısı vardır. Şimdi ben özgürce yazabildim, yazdım ama hiç kimseden korkmadan yazabildim. Ne benim bir pa- gazete patronu bana benim köşemdeki yazıya müdahale edebildi. Çünkü edebilse ben o gün o kalemi bırakır yazmazdım. Nitekim bu işin medyada Türkiye'de baskı altında olduğunu, köşe yazarlarının arzu ettikleri gibi özgürce yazamadıklarını en iyi bilen benim ve en iyi örneği de benim. Ben Sabah gazetesinde köşemde bugünkü iktidarın bir bakanının aylarca hatta yıllarca yolsuzluklarını belgeleriyle köşeme taşıdım. Daha sonra aynı bakanın yolsuzluklarını kitap şeklinde de ben çıkardım ve e, rekorlar kırıldı. O kitaptan elde ettiğim gelirleri de bir vakfın üniversite gençliğine e, burs olarak vermesi konusunda e, bağışladım ben. Şimdi ben Sabah gazetesinde bunları özgürce yazabiliyorum.
Hı hı.
Bakanın yolsuzluklarını köşeme taşıdım belgeleriyle. O bakan ki yazdıklarımı inkar edemiyor, yalanlayamıyor, tekzip edemiyor. Elinde ne vardır? Devletin gücü, iktidarın gücü vardı. Sabah gazetesi T M S F'nin eline geçti. Aynı bakan T M S F başkanını bir gün sabah saat onda aradı. Dedi ki Aydın Ayaydın'ın bugün köşesine son vermezseniz sizin bendeki işleriniz vardır. Ben o işlerinize red cevabı yazacağım diye baskı yaptı.
Bu kadar net yani.
Bu kadar net. Ben köşemde bunları yazdım ve bunlar basında yer aldı. Dönemin T M S F Başkanı Sayın Ahmet Ertürk bugün Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanıdır. Düzgün bir insandır. Dürüst bir insandır. Beni aradı. Dedi ki Aydın Bey kusura bakmayın.
Biz sizin yazdığınız yazıları görüyoruz. Gazetecisiniz, köşe yazarısınız. Bugüne kadar size hiç müdahale etmedik. Etmeyi de hiçbir zaman aklımızdan geçirmedik. Ancak bizim T M S P olarak şu anda falanca bakanın elinde bir işimiz var. İzin istiyoruz. Bir aydan beri bize baskı yapıyor. Aydın Ayaydın'ın görevine son verirseniz bunu imzalarım. Son vermezseniz bunu imzalamam. Biz artık dayanamadık. En son bugünkü yazdığınız yazılar üzerine aynı Sayın Bakan beni aradı. Kusura bakmayın, bizim işimiz çok önemlidir. Biz bugün itibariyle ben şimdi medya grubu başkanımıza talimat vereceğim. Sizin görevinize son vereceğiz. Ben de yani ben baskıyla burada yazı yazmam. Özgürce yazı yazmak isterim. Eğer özgür yazamıyorsam siz benim görevime son vermeseniz bile ben yazı kalemi bırakır ben yazmam. Ve yarım saat sonra medya grubu başkanı, genel yayın müdürü beni aradı. Benim görevime son verildi. Şimdi bir köşe yazısının, bir köşe yazarının yazdığı yazılardan ötürü eğer bu ülkede gazeteden iş akdi feshedilip köşesine son verilip elinde kalemi alınıyorsa bu ülkede medyanın bağımsız olduğuna, özgür bir medya olduğundan söz etmek mümkün değildir.